Bak pişman olacaksınız. Arzu Emiroğlu'yum ben. Arzu Emiroğlu'yum. Arzu Emiroğlu. Bakın bırakın beni, ben hiçbir şey yapmadım.
Lütfen sakin olun.
Bakın yanlış yapıyorsunuz. Ben masumum. Ben hiçbir şey yapmadım. Suçsuzum ben.
Hanımefendi, zorluk çıkarmayın artık lütfen.
Ama yanlış yapıyorsunuz.
Hakkınızda ihbar var. Merkezde ifadeniz alınacak. Derdinizi orada anlatırsınız.
Kim ihbar etti beni? Söylesenize. Ha? Kim ihbar etti beni?
Merkezde her şeyi öğrenirsiniz.
Arzu'yu ben ihbar ettim Kenan.
Ne?
Doğru duydun. Arzu'yu ben ihbar ettim.
Anne ne diyorsun sen?
Alo. Polis mi? Bir ihbarda bulunmak istiyorum. Ben yaptım oğlum, ben.
Nasıl yani bu? Anne peki emin misin? Neye dayanarak söylüyorsun bunları? Bir kanıtın var mı?
Kenan, beni dinleyince inan hak vereceksin.
Anne anlat o zaman. Neler oldu söyle.
Oğlum, Allah biliyor ya, başta Zeynep'le Selim'in evlenmesini hiç istemedim. Kendimce sebeplerim vardı. Zeynep'in ailemize uymayışı, hem de Melek'le alakasının olması. Ama sonradan razı oldum. Oğlum için, Selim'im için.
Peki Arzu Zeynep'e neden böyle bir şey yapmak istesin?
Zeynep'in Melek'le olan bağlantısı yüzünden. Arzu elindekileri kaybetmekten korktu. En çok da seni.